Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün adını bilemediğim ya okuyamadığım bir oyun oynayacağım. Dude Theft Wars sağ üstte yazıyor. Arkadaşlar değişik şeyler yapacağız. Araba süreceğiz. Bu oyunu işte Eymen Çen diye arkadaşımdan çekmesini istiyorum. İnşallah hatırlamıştır. Single player yazıyoruz. Yani tek kişilik. Şuna girelim. Buna ne zaman mod gelecek? Gelmiş. Karda böyle tren varmış. Trenden istediğimiz gibi karlı adaya gidebiliyormuşuz. Şimdi sizinle beraber göreceğiz zaten. Şunu bir ayarlamam gerek. Nereye dokunamam? Şuraya. Tamam. Şöyle açalım kapıyı, kapatalım. Allah. Aç. Arkadaşlar G T A beş oynayınız var mı? Bu adam da işte G T A beşten örnek, örnek alarak belki ben de ünlenirim diyerek çekmiş. Harbiden de ünlendi. Şimdi adamı ezdik ya, birazdan bir yıldız gelebilir. Ya da polisler gelebilir. Haritadan görebilirsiniz. Sol üstte. Şurada bir araba vardı. Oha. Arkadaşlar G T A beşten daha çok bunu tercih edebilirdim. Ya şaşırmayın arkadaşlar. Tabii ki de G T A beşi tercih ederdim ama ikinci olarak bunu gerçekten komik olur. Lan daha çıkamadık ya. Hı. Peki. İki yıldız oldu. Bak şimdi bir yıldız. Sol üstte haritanın yanında. Arkadaşlar dağın yanında bir tane güzel bir araba var, onu alacağım. <clears throat> Hemen gidelim. Nerede olabilir? Şuralarda bir yerlerde. O yol orada olduğuna göre şuralarda. Şunu açalım, gidelim. Gelmemiş mi? Hayır ya. Gelmemiş arkadaşlar. Olabilir. Ulan turboyu çalıştıralım ve şuradan fırlayalım. Fırlayamadık o zaman. Toyota Supra arayacağım ya. Çok hızlı bu oyunda. Ondan sonra haritadan bir yeri seçelim. Aa, bak şu kırmızılar polis. Küçük bir şu haritayı. Şuradan uçak alacağız. Tamam. Nerede biz? Biz güzel bir araba bulmamız gerek. Burası uzun bir yol.
Keşke adam öldürme falan olsaydı ya da adamın arabasına binip. Bu arada ama adam ölmüyor. Geri çıktığımızda o hala sürüyor. Yani adamın yan direksiyon koltuğuna oturup herhalde bize izin veriyor. Öyle bir şey. Ama bak benim araba orada. Daha nereye uçmuş ya? Bu oyuna inşallah Tofaş ya da şey de eklenir. Neydi adı? Tok. Heh, Tok. Ama motosiklet hızlı. Tamam, bu hızla gidebiliriz. O Toyota mıydı? Aa, bu da daha hızlı. Yok lan. Hızlı mı? Yoksa oha. Bu ne oğlum ya? <clears throat> Ya siz de bir gidin. Bomba attım şuraya. Yürü yürü yürü. Heh, öldüler. Şimdi hmm, şeye gideceğiz. Uçak şeyine. Uçak almaya işte. Sesini kısayım. Çok fazla sesini yapamıyorum. Ha, tamam işte bir şey. Şuradan uçtu. Dört teker bisiklet de para vermedi çünkü. Aç, açmamışım şu an. Telefonu. Ha. Ha bak tren burada. Şimdi oradan uçak alıp diğer bölgeye gideceğiz. Ondan sonra bir uçak var, jet. Onunla gezeriz. Çık çık. Köprüde gezilir mi ya? Ama kaç tane otobüs var? Şu arabayı alsam işte. Bugatti ya. <clears throat> Arkadaşlar dilden fire fire çektim. Hmm. İzlenme birkaç kişi izlemiş. Like olmuş mu olmamış mı göremedim orayı. Bizi sevindirdiniz arkadaşlar. Birkaç kişi izlemiş bayağı. Ama çok az ya. beş miydi altı mıydı? O civarlarda ya da daha fazla. Neyse uzatmaya gerek yok. Evet. Arkadaşlar open çekmek yeni video çektim.
Yeni söylüyorum arkadaşlar. Daha çoktan çekmiştim ama mister Beast'le karşılaşmış adam. Kanıtımız Yuhi İçeri hariç bütün YouTuber'lar yazmış neredeyse. Bir de Enes Batur hariç. Ona mister Beast'le şey yapmışlar. Neydi adı? Yalan makinesine sokmuş mister Beast'i. Harbiden helal olsun. Ama bak karlı bölge dediğimiz burası. Orada Noel Baba var. Noel Baba hediye dağıtmamızı istiyor bak. Şu gemiye ineceğiz. Şuradan şöyle kalkalım. <clears throat> G T A beşe çok benziyor ya. Benzemek değil de özellikleri benziyor. Ne bileyim sopa, karakter. Karakter de değişiyor arkadaşlar. Başta girdiğimizde gözüküyordu orada. Ya da bur buralarda bir yerlerde bir yere basıyorsun da. Hızlıca gidelim. Ama yok. Şurada şöyle hızlanalım. Çarpacağız mı? Heh, tamam o gemi. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. Göremiyorum. O kadar çok hızlı. Ha dur bak jetler orada. İn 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 in. Aha. Yok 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 yok. Şöyle şöyle. Hadi lan gel. Gemiye inmem gerek.